O zaman şimdi ürünü dediğim gibi ürünü sevdik. Ürünü mutlaka deneyin, hayatınıza katın. Özellikle kış aylarına giriyoruz. Bağışıklığı toparlamak konusunda neye benzediğini görün. Çünkü şuna iyi geliyormuş demek var. Bir de kullanıp gönül rahatlığıyla tavsiye etmek var. Bakın ben on üç yıllık meslek hayatımda İngilizce ile ilgili bir ürün, bir kaynak tavsiye ettiğim zaman bir program olabilir, bir kitapçık olabilir. Veli bunun dört beş serisini birden alıyor. Niye? Yeter ki çocuğum İngilizce konuşsun, sevsin diye. Orada bir güven kredisi var. İşe yaramıyorsa bu ürün, arkadaşım sen bana milyon da versen ben sana bu ürün işe yarıyor demem. Çünkü bir kere satabilirim, gelip kafama atarsın. O yüzden ürünün iyi olması gerekiyor. Üründen yana şu anda kullandınız, eminsiniz ve evet bunun ticaretini yapmak istiyorsunuz diye düşünerek dinlerseniz ikinci bölümde daha çok mutlu olurum. Ben size bir soru sormak istiyorum. Gerçekten bu anlattığım ürünler bu sonuçları veriyorsa yayılır mı? Bakın siz yayar mısınız diye sormuyorum. Yayılır mı diye soruyorum. Benle ya da bensiz, senle ya da sensiz bir şekilde bu ürünler yayılmaya başlamış. on milyonun üstünde insan bu ürünü kullanmış ve yüz altmış üç ülkeye ulaşmış durumdayız. Peki o zaman çevrenizde para kazanmak isteyen insan var mı? Ek gelir arayışında olan kişiler var mı? Belki senin durumun çok iyi olabilir, maddi hiçbir kaygın olmayabilir, problem yok. Ama etrafında pandemiyle birlikte işleri alabora olmuş insanlar var. Ben bir gecede arkadaşlar yedi yıllık emeğimi çöpe koydum. Bir gecede. Okullar kapatıldı ve bir yıl boyunca projeyi hiçbir okul kullanmadı. Yani öncesine baktığınızda uçağım, otelim, arabam karşılanıyor, iyi bir maaş alıyorum, bir problem yoktu. Ama bir pandemi her şeyi bozdu. O yüzden bu planın detayına geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Hepimizin kendine göre çalıştığı işler var. Ben bunu İngilizce öğreterek yaparım. Ee, işte sen garson olarak yaparsın, öbürü yönetici olarak yapar, öbürü bankacı olarak yapar, kimisi kuaför olarak yapar. Hepimizin bir mesleği var. Bir emek veriyoruz. Günde sekiz, on, on iki saat ve bunun karşılığında üç, beş, on neyse bir rakam kazanıyoruz. Bunda bir problem yok. Bu zaten bir şekilde hani çalışan adam günlük kendini döndürmeye başlıyor. Ama ekonomi diyor ki ek gelirler yapmak zorundasın. Çünkü artık geçimle alakalı bir problem var. Bu noktada One More'u deneyebilirsiniz. Ayda üç bin beş bin ek gelir yaparak başlarsınız. Sonra bir bakarsınız bu rakam on bin olur, yirmi bin olur. Kendi maaşınızı geçmeye başlar. Bir dakika ya, part time, yarı zamanlı yaptığım bir iş nasıl benim kendi ana işimin önüne geçiyor diye şaşırmaya başlarsınız. Çünkü burada bir elin nesi var, iki elin sesi var felsefesiyle çalışacağız. Gösterelim bakalım nasıl olacak bu iş. Şimdi öncelikle bizim iş planımızı anlayabilmek için kafamızda bazı e, kalıplar var. Yani bize ne söylendi? Ya gireceksin, maaşlı bir işte çalışacaksın ya da ticaret yapacaksın dendi. Bakın ticarette hatırlatmak istediğim bir şey var. Örnek veriyorum şu bardak. Tamam mı? Bu bardağın bir fiyatı var.
Ama öyle bir fiyata satılıyor ki ya diyorum Allah'ın bardağı nasıl altmış lira oluyor? Çünkü Allah'ın bardağı bana gelene kadar ben bunu fabrikadan alamadığım için aracılarla geliyor. Yani yurt dışından geliyorsa onu ülkeye sokan biri var. Bölgelere dağıtan toptancısı var. Mağazalara giriyor, müşteri mağazadan alıyor. Ya da internet mağazasına giriyor, internet mağazasından alıyor. Ama bir şekilde bir tedarik zinciri var. Ya da su. Suyu marketten alıyorsun iki lira, üç lira. Restoranda içiyorsun on lira, uçakta içiyorsun yirmi lira. Çünkü sana gelmesine para veriyorsun aslında suyun kendisinden ziyade. E bir yandan bu insanların kirası var, reklam giderleri var, eleman çalıştırıyorsa maaşı, sigortası var. Bunları nereden çıkartacak? Bize yansıtacak. Yani önce bunu bir hatırlamamız gerekiyor. Bizim modelimiz daha modern bir ticaret aslında. Şuna bakmak gerekiyor. Gene bir ortada ürün var. Bakın alın size ürün. Ürün var mesela, bantım var. Ve bunun reklamını ben yapıyorum. Bu şirketin Kıvanç Tatlıtuğ'u benim. Öyle düşünebilirsin. Kamerada beyleri görüyorum. Yani kendinize bunu söyleyebilirsiniz. Reklamını ben yapıyorum. Ben tavsiye ediyorum. O zaman üreten firmadan direkt memnun olduğum için tavsiye ederek başka insanlara ulaştırabilirim. O zaman ben bundan gelir elde etmeliyim. Sonuçta bunu ben anlatıyorum, faydasını anlatıyorum, nasıl kullanılacağını anlatıyorum. Tam olarak yaptığım şey bu. Ve öyle bir şirketten bahsedeceğim ki resmen hazır ol da bekliyor bize para ödemek için. Yani attığımız her adımda ödeme yapan bir şirketten bahsediyorum. Bakın dokuz aylık kazancı var. Elinizdeki ürünü satıp perakende kar elde etmenizden bahsetmiyorum. O zaten var. Ama sistemde nasıl kazanabiliriz? Biraz buna bakalım. Şimdi siz kendinize yukarıda yüz, üç yüz, altı yüz elli ve bin diye dört tane paket görüyorsunuz. Küçük, orta, büyük diye düşünebilirsiniz bunu. İhtiyacınız olan ürün neyse küçük, orta, büyük fark etmez. Kendinize herhangi bir ürün alabilirsiniz. Aldığınız anda başka hiçbir sermaye yatırmadan şirket size bir hak sunuyor. O da şu: benim ticaretimi yapabilirsin. Tavsiye ederek para kazanabilirsin diyor. Buradaki beyefendi siz olun ekrandaki. Ahmet Bey olsun, örnek verelim. Şimdi Ahmet Bey bu ürünü aldı, kullandı. Memnunsa diyelim ki bel fıtığını geçirdi. Etrafındaki bel fıtığı olan insanlara bunu tavsiye eder mi? Eder. Ederse o zaman şirket de diyor ki ben de sana senin sayende bu insanlar benim ürünümü alıyorlar. Bu ürünün satışın reklam yüzü sensin diyor. Ben de sana ödeme yaparım. Örnek veriyorum, yüz puanlık bir satış yapmışsınız. Arkadaşım diyor ki ya bir deneyeyim bakayım gerçekten o kadar çalışıyor mu ürünler diyor ve küçük bir satın alma yapıyor. Onun yapmış olduğu yüz puanlık bu satın almadan hemen tavsiye primi olarak yüzde yirmi beşi yirmi beş dolar bize yatar. Anında iki hafta iade süresi biter kişinin ve bu parayı çekebilirsiniz. Başka bir arkadaşınız diyor ki ya ben aile boyu kullanacağım. Belki biraz daha hani satabilirim, biraz daha toplu alayım, indirimli gelsin diyor. Orta paket tercih etmiş üç yüz puan. Yine bu sizin satışınızdır ve bu satıştan yetmiş beş dolar priminizi elde edersiniz. yüzde yirmi beş. Bunu sadece siz alırsınız. Satış kiminse o kişi bunu alır.
Bu şekilde istediğiniz kadar satış yapabilirsiniz. Hiçbir sınırı yok. Her yaptığınız satışın yüzde yirmi beşini alma hakkına sahipsiniz. Gelelim ikiye. Bu ürünleri bedava almak ister misiniz? Kullandığınız ürün bedava gelse fena olmaz değil mi? Şirket diyor ki arkadaşım ben sana bedava ürün de vereceğim. Bunu nasıl veririm diyor. Sen yirmi sekiz gün boyunca eğer sağda bir, solda bir satış yaparsan ben sana bedava ürün vereceğim diyor. Bakıyorum Ahmet Bey sağda bir, solda bir satış yapmış. Bakın en küçük satışı bile yapsa, yüz puan yüz puan bile yapsa sağ bir sol bir, iki yeni kullanıcıya ulaşmış mı? yirmi sekiz gün boyunca ulaşmış. O zaman şirket diyor ki ben seni tebrik ediyorum arkadaşım. Ben sana beş yüz elli T L değerinde bir ürün göndereceğim. Hangi vitamini istiyorsan, hangi ürünü istiyorsan, ürünü de sen seçeceksin. Hem bedava ürün gönderirim diyor. Kendin bedava kullan, istiyorsan sat, onu da paraya çevir. Hem de bir ay daha bedava aktiflik veririm diyor. Bakın bu müthiş bir şey. Her ay ürün almak zorunda değilsiniz bu şirkette. İki kişiye tavsiye edip kendinize de bedava ürün alabilirsiniz. Hem de bundan para da kazanırsınız. Yani ilk amacımız bu olmalı. İlk hedefimiz bu yapıyı yapmak olmalı. Daha sonra da bunu takımımıza kopyaladığımız anda bakın neler oluyor, hep beraber bakalım. İlk iki kazancım böyleydi. Geldim üçüncü kazanca. Şirket diyor ki ya arkadaş sen zaten iki tane satış yapmışsın yirmi sekiz gün içinde. Gel bir tane daha yap. Üç tane daha değil. Bakın bir tane daha bunu eklersen ben sana bir ödeme daha yapacağım. Üç kişinin olacak ve toplam satış hacmin altı yüz puanı geçerse yüz dolar daha gelecek. Bakalım bir arkadaşımızı daha dahil edelim. O da mesela orta paket seçmiş üç yüz puan. Hemen yüzde yirmi beşine bakıyorum. yetmiş beş dolar direkt geldi. Bu benim tavsiye primim. E, o zaman şirket bana üç tane satarsan sana bir ödeme daha yaparım demişti. üç tane satmışım. Toplamda da yedi yüz oldu. altı yüzü geç demişti bana. O zaman hemen yüz dolarımı versin. Anında yatırır. yirmi sekiz gününüz bittiği zaman da yirmi sekiz gün boyunca bunu yapıyoruz çünkü bu parayı çekebilirsiniz. Aynı mantıkla hızını alamayanlar için üç satan dört de satar mı arkadaşım? Tabii ki satar. Zorunda değilsiniz bu arada. Bu sizin ticaretiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hiç sorun yok. Yaparsan alırsın. Ben dördüncü arkadaşımı bin puanlıktan, en yüksek paketten başlatmışım. Bu daha profesyonel düşünen, iş olarak bunu yapmak isteyen bir kişi. E, bin puanlık satış yaptım. Hemen yüzde yirmi beşi iki yüz elli dolar bana yatar. Bu zaten tavsiye primim cepte. E, dört satış yapmışım. Toplamda bin puanı geçmişim. O zaman bir yüz dolar daha gelir. Bakın buraya kadar anlattığım dört kazanç hepimiz için aynı. Yani sen küçük mü başladın, orta paket mi alıp başladın? Bunun hiçbir önemi yok. Bu şirketteki ister sekiz sene önce başlayan vatandaş olsun, hepimiz için aynı. Bugün başlayan için de aynı. İlk dört kazanç.
Farkında mısınız? Burada ben sadece bir küçük, iki orta, bir tane de büyük paket sattım ve dört kişilik bir takımım oluştu. Bana şirket buradan da bir ödeme yapıyor. Asıl şimdi kırılma noktasına doğru gideceğiz. Kendinizi bir terazi gibi düşünmenizi isteyeceğim. Ortadan şöyle ikiye bölelim. Bir tarafınızda bin yüz puanlık bir satış var. Diğer tarafınızda da altı yüz puanlık bir satış var. Şirket bunu bir terazi gibi dengeye koyar. altı yüz altı yüz eşleşir. Öbür tarafta kalan beş yüzü de asla silmez. Çünkü o senin satışın, hak edişin. O puan hemen bir sonraki haftaya devreder. Hiç sorun yok. Bu altı yüz puanın eşleşmesine bir ödeme daha yapar. Eğer sen küçük paketle başladıysan, yüz puanlık paketle başladıysan yüzde on üç yazar. Ekranın en tepesine görebilirsiniz. Ama orta paketle başladıysanız bu yüzde on beştir. Daha büyük paketleri seçtiyseniz yüzde on yedi ve yüzde on dokuzdur. Bu şirkette yüzde yirmi alan hiç kimse yok. Yani en baba kişi yüzde on dokuz alıyor. Buralarda da yine haklarımız eşit. Bakalım hemen şu küçücük tabloda yedi yüz doksan dolara ulaşmışım ve bunu yedi virgül sıfır sekiz ile çarptım. Buradaki espri şudur. Sadece Türkiye Cumhuriyeti ve Kıbrıs'ta dolar kuru sabittir. Yani ürünleri alırken fiyatlar uçmaz. Paramızı kazanırken ya da harcarken kaybetmeyiz. Bu da çok önemli. Yurt dışındaysanız arkadaşlar orijinal kur neyse benim bin liraya aldığım ürünü onlar üç bin liraya alıyorlar. Çünkü parayı zaten dolarla kazandıkları için aynı şekilde ürünü alırken satarken de orijinal kur çalışır. E biz bir Türk şirketiyiz, yani bir imtiyaz olsun artık bir yerde. O yüzden yedi virgül sıfır sekiz ile sabittir. Şu an ekranda gördüğünüz dört satışla ben beş bin altı yüz lira gibi bir rakama ulaştım. Yani asgari ücreti yakaladım. Bakın daha hiç takımım çalışmaya başlamadı. Dahil olduğum takımdan bir destek gelmedi. Sadece dört satışı yaptım ve asgari ücretimi yakaladım. Peki bu bir tık büyüdüğünde ne olabilir? Küçük bir örnek göstermek istiyorum. yüzde on üç ile on dokuzun farkını da görebilirsiniz. Burada güzel bir şey var. Küçük başlayabilirsin, orta başlayabilirsin. Daha sonra da kendini yükseltebilirsin. Aradaki farkı mesela bir ay içinde ödeyip yükselebilirsin ya da daha sonraki zamanda da yükseltebilirsin. Küçük başladın, küçük kal gibi bir politikamız yok burada. Bu hakkımızı da sunmuş bize şirket. Haberiniz olsun. Mesela ben geçen hafta benim bir kolumda on bin puan döndü. Diğer kolumda on iki bin puan döndü. Hemen her hafta bu takım bonusuna bakar. Her çarşamba bakar. Biz çarşambaları çok severiz. Paramız da her çarşamba yatar. Çok keyiflidir. Bir kolunuzda on bin, bir kolunuzda on iki bin varsa ne olur? on bin, on bin. Yani aynı işi yapıyorken, aynı emeği veriyorken bazen ilk başladığımızda rakamlar küçük olduğu için yüzde on üç ile yüzde on dokuzun farkını tam anlayamıyoruz. O yüzden biraz daha büyük bir e, tabloda göstermek istedim. Dediğim gibi aynı işi yapıyorken sen küçük başladığın için bin üç yüz dolar kazanıyorsun. Ben aynı hacmi çevirdim. Ben de on bin on bin dengesini aldım. Ama ben büyük başladığım için ya da daha sonra hesabımı yükselttiğim için bin dokuz yüz dolar kazanıyorum. Burada önemli bir fark var.
Bunu özellikle söylemek istedim. Ciddi bir fark, yüzde kırk altıya yakın. O yüzden neden daha az kazanalım? Olası bir tablo örneği paylaşmak istiyorum. O da şöyle, hani hep dedim ya, ilk amacımız iki kişiyle başlamak ve herkes kendi iki kişisini yaptığında bedava ürün de alır, para da kazanmaya başlar. Düşünün ki bizim takım sadece iki kişi alıyor. Yani herkes iki yapıyoruz ve başka bir şey yapmıyoruz. üç D, dört D onları unutun. Böyle iki, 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 iki gidiyoruz ve daha dokuzuncu aya geldiğimizde ancak beş yüz kişiye ulaşabiliyoruz. Sanki burada çok büyük bir tablo yok gibi duruyor ama ikinin katlaması o kadar büyük ki onuncu ayda sayımız bini geçiyor. Bir sonraki ayda iki bine ulaşıyoruz ve bir yılın sonuna geldiğimizde dört bin kişilik, küsuratları bilerek atıyorum, bir takıma sahip oluyoruz. Bakın kabaca bir hesap yaparsak sağlı sollu gittik ya, bu dört bin kişinin düşünün ki ben iki binini sağda iki binini solda koymuşum ve bu iki bin kişinin hepsini de yüz puandan aldık. Hepsi en küçük deneme paketiyle giriyor olsun. iki yüz bin solunuzda, iki yüz bin sağınızda bir ciro oluşacaktır. Hepsi dengeli gitti ve ben bunu yüzde on dokuza çarptığım zaman hani otuz sekiz bin dolar hiç de fena bir rakama tekabül etmiyor. Yani on ikinci aya geldiğimizde aylık iki yüz yetmiş bin lira oluyor. Bakın ben şu ana kadar size doğru olmayan hiçbir şey söylemedim. Burada da şunu söyleyeceğim. Asla bu şekilde düzenli gitmez, dengeli gitmez. Mutlaka bir tarafınız daha hızlı olur. Ee, bazı zamanlarda tökezlemeler olur. Yani bu kadar mükemmel bir dizilim olmaz. Varsayın ki benim her aldığım on kişiden, tamam mı, dokuzu işi bırakıyor, yapmıyor, işte küçük çaplarda yapıyor falan ama bir tanesi düzgünce yapar, değil mi? on kişiden bir tanesi. Sağ tarafta on kişiden birine gidiyorum. Aynı şekilde solda da böyle. O zaman ben bu tablonun yüzde doksanını sileceğim. yüzde doksanının olmadığını varsayalım. Geriye kalacak yüzde onu. Yani aylık yirmi yedi bin lirada Türkiye için iyi bir ortalama. Bunu size söyleyeyim. Yani olayın nerelere gidebileceğini iyi görmek gerekiyor. Çünkü artık devler güçlerini birleştiriyor. Yani herkes birbirinin network'ünde, birbirinin referansıyla işler yapmaya çalışıyor. Bunlarla ilgili birkaç şey size söyleyeceğim. Tabii ki bunu yaparken çok keyifli olan e, anlar var. O da nasıl? E, kariyer alıyorsunuz. Takımınızla beraber ürettiğiniz cirolar var. Bunların kuralları var. Ben şu anda burada master kariyerine ulaşmış durumdayım. Dediğim gibi iki senem bitti. Bugün itibariyle üçüncü seneye geçmiş bulunuyorum. Ekibimizde rookie olarak başlayan herkes Diamond Master'a kadar gidebilir. Çünkü her şeyin ilk adımı orada başlıyor ve her kariyerde takdir ediliyorsunuz. Bu kariyerlerin ödülleri var. Yani apprentice olduğunuz zaman şirket sizi bakın üçüncü kariyerde tanımaya başlıyor. İlk iki kariyerde bir ödül yok ama üçüncü kariyere geldiğiniz zaman size apprentice olduğunuz gün beş yüz dolar öder. Kutlama parasıdır bu. Asistan olduysanız bin dolar öder. Master olduysanız iki bin dolar. Bunu yedi ile çarptığınız zaman on dört milyar eder. Sadece master olduğum hafta master tebriğim on dört milyar.
Bunu düşünebilirsiniz. Bu paraları aldığım için biliyorum. Pearl Master olduğunuz zaman rakam daha yukarıya gidiyor. beş bin, on bin ve yirmi beş bine kadar gördüğünüz üzere çıkmış durumda. Bu da nakit kariyer bonusunun ödülüdür. Bunu verir. Peki, asıl geldik en kritik yere. Benim bu işe evet deme sebebim bu. Bakın, takım bonusunu sınırsız bir derinlikten alıyoruz. Sürekli birlikte ürettiğimiz bir ciro var. Ama bu cironun dışında şirket bana diyor ki, arkadaşım sen birisini bu işe dahil ettiğinde onun takım kurmasını sağla, ona yol göster, sunumlarında destek ol, işi güzelce öğret, sahada destekle. O zaman ben sana diyor ustalık, öğretmenlik, liderlik primi vereceğim diyor. Ve bu kişi senin uzununda mı, kısanda mı buna hiç bakmıyor. O kişiyi sen mi işe dahil ettin, onun sponsoru sen misin? Sana oradan yüzde on ile yüzde elli arasında değişen bir pay veriyor. Ve bunu kişiden almıyor. Mesela benim işe az önce Ahmet Bey'i dahil ettim. Ahmet Bey bu hafta beş yüz dolar kazandı takım bonusundan. O beş yüz doların yarısını, iki yüz elli doları bana ayrıca ödüyor. Ahmet Bey yine beş yüz dolar alıyor. Onda herhangi bir azalma yok. Böyle olduğu zaman da ne oluyor biliyor musunuz? Acayip lezzetli bir şey oluyor. Çok fazla insana sponsor oluyorsunuz. O insanların takım kurmasını sağlıyorsunuz. Sizi ekip lideri olarak canlı tutuyor, ayakta tutuyor. Bu bizim için çok önemli. Şimdi ben size şöyle bir soru soracağım. Ben bu zamana kadar kırk binden fazla öğrenciyle çalıştım. Bu kırk bin tane öğrencinin maaşa geçtikleri zaman maaşlarının yüzde birini bana verdiklerini düşünün. Hatta binde birini bile düşünebilirsiniz. Nasıl olurdu? Müthiş olurdu değil mi? Maalesef vermediler. Ama burada veriyor. O öğretmenliği, ustalığınızı gösterirseniz, ekibinize para kazandırırsanız o primi de ekstra olarak alabilirsiniz. Ve son bir basamak daha var. O da sabitçiler. Hani bizde hep sabit var mı? Yol, yemek, sigorta, satış yapanlar sadece satış birimiyle çalışmak istemezler. Mutlaka bir sabit isterler. Bu da düşünülmüş durumda. Şirket diyor ki istikrarlı ol arkadaşım. üç ay üst üste kısa kolundan ekibinle birlikte on bin puanlık bir ciro. Çok büyük bir şeyden bahsetmiyorum. on tane büyük paket. Örnek verdim. Ya da otuz tane küçük paket diye, orta paket diye düşünebilirsiniz. on bin puanlık bir ciroyu çevirirsek üç ay üst üste şirket şunu anlıyor. Ha diyor, bu kişi bu işi ciddi olarak yapıyor. Ben buna bir ödül daha vereyim, bir kazanç daha koyayım. Ve üç yıl boyunca sizin her ay çevirdiğiniz puana bakıyor. Artık üç ay yaptık. Örnek verdim. Ekim, Kasım, Aralık. Bunu başardınız. Şirket diyor ki tebrikler, araç bonusunu kazandın. İster araba al, ister araba kredisine gir, ister başka bir şey yap. Adı bu. Araç katkı payı olarak geçiyor. Ve diyor ki sen Ekim, Kasım, Aralık'ta üç ay üst üste on bin yaptın.
Kural bu. üç ay üst üste olması gerekiyor. iki ay yapıp bir ay yapamadığında tekrar başa dönüyorsun. Bunu yaptığın zaman ben sana dört yüz dolardan bin dolara kadar değişen, yani yedi bin liraya kadar çıkan bir ödeme daha yapacağım. Ve bunu üç yıl boyunca her ay yapacağım diyor. on iki bin mi sattım bu ay? dört yüz dolar ekstra veririm. on yedi bin mi yaptım? altı yüz dolar veririm. yirmi üç bin mi yaptım? sekiz yüz dolar veririm. yirmi beş bin ve üstüne çıktıysanız bin dolar veririm diyor. Bütün kazandıklarınızın dışında. Diyorum ya, resmen bize para dağıtmak için hazır olda bekleyen bir şirketten bahsediyorum. Ekranda bazı insanlar göreceksiniz. Özellikle farklı insanlar olduğunu, farklı yaş grupları, farklı meslek grupları, etnik kökenler, bunu fark edin diye özellikle paylaşıyorum. Tabii bu kare geçen seneden kalma bir kare. Bizim ekibimizde bir milyon T L ve üzerinde kazanan kişilerin e, resmi. Bakın en ortada sırma saçlı sevgili takım liderimiz var, Hüseyin Demir. E, bu şirkette dört senede sekiz milyon T L e, para kazanmayı başarmış bir isim. Onu bu işe dahil eden, hemen sağ baştan ikinciye bakarsanız turuncu ceketli olan sevgili Ümmet Hazır liderimiz var. O da Hüseyin Demir'in lideri olmasına rağmen listelerde Hüseyin Demir genelde onu geçer. O altı buçuk milyon kazanabilmiş dört yılda. Ama Hüseyin Demir ondan sonra başlamasına rağmen kendi liderini geçiyor ve sekiz milyona ulaşıyor. Hüseyin Bey'in yanında Asuman Hanım'ı görüyorsunuz. O bir ev hanımı. Yani siz bir ev hanımının bir milyonun üzerinde para kazandığı bir ticaret, akıllı bir modelle daha önce hiç karşılaştınız mı? Bunun nasıl bir fırsat olduğunu çok iyi görmemiz gerekiyor. Hemen yanında Ercüment liderimiz var. Bilişimci, üniversitede maaşlı çalışırken, devlet işindeyken istifa ediyor ve bu işi yapıyor. Cep telefonu dükkanı var Yalçın Bey'in, psikolojik danışmanlık hizmetleri veriyor Remzi Bey, dijital pazarlama yapıyor Alişan Bey. En başta Uğur Bıçakçı benim erkek kardeşim, sponsorum. Mahallen emekli bir subaydır. Ee, bu insanların hepsi aynı işi yapabiliyorlar. Yani kaç yaşında olduğunuzun, hangi meslekten, hangi kökenden geldiğinizin, cinsiyetinizin, eğitim durumunuzun hiçbir önemi yok. Bu bir ev hanımının yapabileceği sadelikte bir iş. Ben akademisyenim, bir akademisyenin yapabileceği prestijde de bir iş. Bunu çok iyi anlamak lazım. Bu da geçen sene şirkette milyon kazananların resmiydi. Şu an tabii bu resmin bir üçte biri kadar daha eklendi buraya. Çok keyifli. Yani etrafınızda her zaman bir milyon ve üzerinde para kazanan yaptığı işlerle, ticaretlerde insanlar olduğunu zannetmiyorum. Bu insanların hikayelerine kulak vermek lazım. Mesela bazı listeler var. Ben eski bir listeyi burada paylaştım. Geçen sene Ağustos'un listesini paylaştım. Her ay şirket bize en çok kazanan isimleri açıklıyor. Takım liderlerimizi görüyoruz. Dedim ya mesela Hüseyin Demir burada on, kendi lideri Ümmet Bey on beşinci sırada. O zaman benim kardeşim de bu listeye girmişti. En çok kazananlardı. Takip ediyorsunuz. Kim giriyor, kim çıkıyor. Bu arada hani listenin en tepesindeki kişi bir milyon ve üzerinde para kazanır aylık. Listenin dibi en az iki yüz bin, iki yüz elli binlerden başlıyor şu anda.
Böyle bir rakamdan bahsediyorum. Bu paraları kazanmak mümkün. İstediğiniz kadar iş hacmi oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi spor camiasında da oldukça hani e, ön plana çıktığımız için farklı alanları da açabiliriz. Bu işi yaparken çok güzel promosyonlar alıyor. Örnek veriyorum, Çırağan Sarayı'nda kalabilirsiniz, helikopterle İstanbul turu yapabilirsiniz. Harika olur. Beni kesmez yurt dışına gönderin derseniz Dubai'ye gidebilirsiniz. Bunlar hep takımca yaptığımız promosyonlardır. Yani bu işi yaparken gezmenin, eğlenmenin lezzeti de var. Mesela bu bir aprantis kampıydı. Bunu da şirket düzenliyor. Şu anda dört gün boyunca, bugün başladı. Aprantis kampımız var. Yani aprantis ve üzerindeki liderlerini eğitiyor. Takımlarına daha yetkin olabilmeleri için. Bu tarz eğitimlerimiz, kamplarımız da var. Bunun dışında senede iki defa yapılan sekiz bin, on bin kişinin katıldığı şirketimizin düğünü olarak söylüyoruz biz buna. O vizyonu, büyüklüğünü hissedebileceğiniz etkinlikler var. on dokuz Mart'ta yapılmıştı beşincisi Vision Day'de. Biz hani burada şu anda sahnedeyiz. E, müthiş bir durum. sekiz bin kişinin önünde onore edilmek, e, ödüllendirilmek harika hissettiriyor. Gerçekten şirketinizin büyüklüğünü hissediyorsunuz. Bu sene olan da beş Kasım'da gerçekleşecek. beş Kasım'da Ora Arena'da oluyoruz. on bin kişi arkadaşlar, yurt dışından iki bin kişi Endonezya'dan kalkıp geliyor bu etkinlik için. Bunlar müthiş şeyler ve gerçekten orada kendinizi iyi hissediyorsunuz. Kariyerler aldıysanız bunca insanın önünde e, sahnede olmak gerçekten iyi hissettiriyor. O yüzden ne yapabilirsiniz? Birkaç şey daha hatırlatarak sunumu kapatalım istiyorum. Şöyle, şimdi ah, dedim ya, bu ürünü sadece kullanabilirsiniz. Tavsiyeler edip ek gelir yapabilirsiniz. Gerçekten iş olarak yapabilirsiniz. Sosyalleşebilirsiniz, yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Mesela kamplara, etkinliklere gidip beş yıldızlı otellerde bedava tatiller yapabilirsiniz. Hepimizin motivasyon kaynağı farklıdır. Başka insanlara ilham olabilirsiniz. Çok yoğun bir iş temponuz vardır. Geliriniz iyi olmasına rağmen size artık yaşam alanı kalmamıştır. Zaman özgürlüğü istiyorsunuzdur. Çocuğunuza daha çok vakit geçirmek istiyorsunuzdur. Bunun için de bu işi yapabilirsiniz. Diyorum ya, <coughs> Borusan'a gidiyorsunuz. Ben eskiden aracımı Borusan'a götürdüğümde Shell'de indirimli benzin veriyordum. Borusan küçük mü? Shell küçük mü? Devler birleşiyor artık. Vodafone'a gidiyorsunuz. Arkadaşını getir on gigabayt internet diyor. G S M operatörleri diyelim, reklam yapmayalım. Götürüyorsun, bir kere sana on gigabayt internet veriyor ve sonra senin arkadaşın o markanın müşterisi oluyor. Yani banka diyor ki arkadaşını getir sana işte üç yüz çip para diyor. Herkes o referansınızdan yararlanmaya çalışıyor. Zaten biz iyi hissettiğimiz şeyler hakkında konuşuruz, tavsiye ederiz. İyi bir kitap mı okudunuz? Tavsiye edersiniz. İyi bir mekana mı gittiniz? Tavsiye edersiniz. Ya da beğenmediyseniz ay oraya sakın gitme diye konuşursunuz. Yani biz konuşuyoruz. Yapımızda, doğamızda bu var. Ama burada konuştuğumuz için ve tavsiye ettiğimiz için Bize para ödüyorlar. Onca insanı kaç tane restorana gönderdiniz güzel kardeşim buraya gitti. Size hiç o restorandan bir yemek bile gelmedi bedava. Bir teşekkür telefonu gelmedi ama burada geliyor. Ciddi bir gelir geliyor. O yüzden kendi bütçenize göre ister bir deneyim paketi olan küçük paketten alabilirsiniz. İndirimli avantajlı olan orta paketten alabilirsiniz ya da çok daha profesyonel başlangıç paketinden en yüksek paketten de girebilirsiniz. Kendiniz için bir şey yapın. Bu ürünü önce hayatınıza bir sokun, bir deneyimleyin. Neye benziyor bir görün. Ondan sonra bu ticaretin nerelere gidebileceğini düşünün. Çünkü şu ana kadar geldiğiniz noktadan memnunsanız harika, güzel kararlar vermişsinizdir. Ama bazı şeyleri artık değiştirmek istiyorsanız, yaşam standardınızda, kafa yapınızda, çevrenizde bir karar almanız gerekiyor. Çünkü hayatımız hep bu aldığımız kararlarla şekilleniyor. Belki bugün böyle bir karar olabilir. Bu bir karar alma anı. Çünkü artık bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Bu noktada da elimizde güzel bir iş fırsatı var. Benim size sunabileceğim fırsat bu. Ee, şurada paylaşımı durdurarak kapatayım. Sizlerin hepinizi de şöyle bir göreyim. Kamerası açık olanlarda. Eskiden bir fırsat geldiği zaman hani bir yerde bir arazi oluyordu uygun, gidip onu almaya çalışıyordun. Taksi plakası kovalıyordun. Ya da şu anda pandemide çoğu iş yeri kapandı. E, gelişine fiyatlarla devrettiler. Kimin için fırsat var? Her zaman cebinde sıcak parası olan için fırsat var. Krizler fırsat doğurur. Ama nakdi olana. Eğer nakdin yoksa bugün bana bin lirayla kurabileceğin bir iş varsa sen bana söyle. Bin lirayla kurabileceğim bir iş. Onu kuralım, onu yapalım. Bu kadar katlamalı kazancı olacaksa, bana ayda yüz bin lira ve üzerinde rakam getirecekse onu yapalım. O yüzden burada ekstradan bir sermayeye ihtiyaç duymadan şirketin bize verdiği altyapıyı kullanarak eğitimler veriliyor. Bu işin nasıl yapılacağını biliyoruz. Liderlerin adımlarını takip edeceksiniz. Öğretiyoruz zaten. Her yerde etkinlik yapıyoruz. Bak Zoom'dayız. Bir sürü şehirden Zoom'a katılıyorsunuz. Adımlar belli. O yüzden kararınızı alın ve lütfen şunu unutmayın. Bu şirkette hepimize yetecek sağlık da var, gelir de var. Sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.